Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şahane bir model hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar bu modelde alt kurulumu, zincir sayımız, fıstık yapıyoruz, zincir çekiyoruz. Daha doğrusu yaparak anlatayım dilerseniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum, tığımı sardım. Buradaki dördüncü zincirime fıstık yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık, hepsini topladım ve bir tane zincir çektim. Şimdi yedi tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Tığımı sardım. yedinci zincirime tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık, hepsini topladım. Bir tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. yedinci zincirime tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Hepsini topladım. Bir tane zincir çektim. Bakın arkadaşlarım, sizler hangi alanda çalışmak isterseniz modelimizin ilk başlangıç olarak dört zincir çekiyoruz. Fıstık yapıyoruz. yedi zincir, bu şekilde dilediğiniz kadar, dilediğiniz boyutta bu modeli büyütüyoruz. En sonda da başta olduğu gibi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, dört tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bir tane bir, iki, üç, üçlü bir tane trabzan. Tığımı iki kere sardım. Diğer zincirime de aynı şekilde üçlü bir tane trabzan çalıştık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bakın, tığımı iki kere sardım. Buradaki fıstığımızın hemen ilk zincirine, yani bu yedi zincirimiz vardı. İlk zincirine bir, iki ve üç. Üçlü bir tane trabzan, hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan, tığımı iki kere sardım. Tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Bakın modelimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi burada üç tane, bir, iki, üç, dört tane zincirimiz kaldı. yedi zincirimiz vardı. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Bir tane zincir ortada bırakıyorum. Hemen diğer zincirime tekrar üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar ikinci trabzan, tekrar aynı şekilde üçlü üçüncü trabzan. Bu şekilde. Şimdi burada ne yapıyorum bakın. Tığımı tekrar iki kere sarıyorum. Bu aradaki yedi zincirin birincisine hemen tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. İkinci trabzan, tığımı iki kere sardım. Üçüncü üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi burada beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sardım. Bir tane zincir ortada boşlukta bırakıyorum. Tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci tığımı iki kere sardım. Üçüncü üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada dört tane zincirim vardı. İlk zincirime tekrar trabzan yapıyorum. Üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. Hemen yanına bir tane daha üçlü trabzan. Bakın modelin ilk sırası fıstıklı. Bu modelimizin ikinci sırası bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi modelimizin üçüncü sırasına geçiyorum. Bir zincir çekiyorum, modeli çeviriyorum. İlk trabzanıma bir sık iğne, ikinciye ikinci sık iğne, üçüncü trabzanıma bir sık iğne daha çalıştık. Şimdi burada arkadaşlarım bakın bir tane zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu çektiğim bir zincirin üzerine fıstık yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık, hepsini topladım. Bir tane zincir çektim. Şimdi buradaki beş zincirime hemen geçiş yapıyorum. Bir sık iğne, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Şimdi bakın burada ne yapıyorum? Buradaki modelimiz bir tane fıstığımızı çalıştık. Şimdi bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Tığımı sarıyorum. Buradaki ilk zincirime fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Arkadaşlar bu fıstık sayısını sizler arttırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Daha pomponlu görünmek isterseniz daha fazla sayıda çekebilirsiniz. Hemen burada beş zincir boşluğuma geçiş yaptım. Sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne çalıştım. Şimdi tekrar bir zincir ilmeğimi uzatıyorum. Bu bir zincirime ilmeğine batıyorum ve bu şekilde fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık, hepsini topladım, bir zincir çektim. Şimdi buradaki üç tane trabzanım var. Bu üç tane trabzanımın üzerine üç tane sık iğne yapıyorum. iki, teker teker üstlerine batıyorum. Sık iğne çalışıyorum. Bakın modelin üçüncü sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İlk sıraya, yani trabzanlı sıramıza geri dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı iki kere sardım. Buradaki ikinci sık iğneme üçlü trabzan. Tekrar tığımı sardım. Üçüncü sık iğneme de bir tane üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Burada altı tane sık iğnem var. Birincisine üçlü trabzan. Tekrar ikinci trabzan, tığımı iki kere sardım. Tekrar üçüncü trabzan. Bakın modelin şu fıstıktan sonra ikinci sırasında yaptığım işlemin aynısını yaptım sizler de gördüğünüz gibi. Yani model her iki sırada bir kendini tekrar edecek arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Bakın burada beş zincir çekmiştim. Burada da beş zincir çekiyorum. Şimdi tığımı iki kere sardım. Buradaki dördüncü sık iğneme tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu alt sırada bir tane zincir atlamıştık. Alt sıra kasma yapmaması için ama üst sıralarda artık altı sık iğne, yani altı zincir üzerine yapıyormuşuz gibi farz edebiliriz. Evet. üç tane trabzan, tığımı sardım. İlk sık iğneme tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. İkinci ve üçüncü.
Bu şekilde. Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı iki kere sardım. Hemen dördüncü sık iğneme üçlü trabzan yapmaya devam ediyoruz. Gerçekten çok şık, zarif bir model, çok kolay bir model. Bu modeli çeyizlik örgülerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. İnce iplerle, kalın iplerle. Elbette özellikle ince iplerle çok şık, zarif bir model olabilir. Evet, çeyizlik örgülerde bu modeli ince iplerle çalışmanızı öneririm. Çünkü çok şık duruyor. Bakın. Modelimiz, iki modelimizi tamamladık. Şimdi tekrar ilk birinci sıraya geri dönüyorum. Bir zincir, bakın birinci sırada ne yaptık? üç tane trabzanın üzerine üç tane sık iğne bu şekilde. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bu bir zincirime fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Hepsini topladım. Bir tane zincir. Daha sonra beş zincirime geçiş yapıyorum. altı tane sık iğne, üç, dört, beş ve altı. Bakın burada da aynı şekilde yapmıştık. altı tane sık iğne. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bu bir zincirin tek kanadına batıyorum ve burada dörtlü fıstık yapıyorum. Topladım, bir zincir. Tekrar bakın burada aynı şekilde beş zincir boşluğuma sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne, bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Buradaki bir zincirimin tek kanadına dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Topladık, bir zincir. Şimdi buradaki en sondaki üç trabzanımın üzerine tek tek birer tane sık iğne. Başta ne yaptıysak sonda da aslında aynı işlemi yaptık. Bakın burada da üç sık iğne ile başladık. üç sık iğne ile bitirdik. Tekrar ilk sıraya geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı iki kere sardım. Birinci sık iğneye atlıyorum. İkinci sık iğneme ve üçüncü sık iğneme birer tane üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Buradaki altı sık iğnemin birincisinden başlıyorum. üç tane sık iğnemin üzerine batıyorum ve üç tane üçlü trabzan bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
Tığımı iki kere sardım. Dördüncü sık iğneme de aynı şekilde beşinci sık iğneme, çok pardon, aynı şekilde üçlü üç tane trabzan çalıştık. Tekrar tığımı iki kere sardım. Buradaki ilk sık iğnemden başlıyorum. Tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen dördüncü sık iğnemden başlıyorum. Trabzan yapmaya devam ediyorum. Altıncı sık iğneme de üçüncü trabzanımı yaptım. Tekrar tığımı iki kere sardım. Buradaki üç sık iğnemin üzerine de tekrar üç tane üçlü trabzan yapıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Gerçekten çok zarif, güzel bir model. İnanın çok kolay. Yani yaptıkça yapasınız gelecek, hiç sıkılmadan örebileceğiniz çok zarif, kibar bir model. Modelimiz bu şekilde. Evet. Çok güzel bir model. Ben burada size büyütülmüş halini mor renkle çalıştım. Lakin arkadaşlar ekranda koyu renk çok fazla belli olmayacağı için açık renkle sizlere anlattım. Modelimiz bu şekilde. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.